Evet, cihazımız Philips 47 PFK 6309-12 modeli. Cihazımızda ses var, görüntü yok gördüğünüz gibi. Yakından baktığınızda içerisinde silik bir görüntü var.
İsrail'i destekledi.
Dikkatli baktığınızda logoların olduğu yerde, orta kısımda dikkatli baktığınızda bakın silik bir görüntü var.
Binlerce takipçisi tepki gösterdi. Kylie Jenner, İsrail'i desteklediği paylaşımını silmek zorunda kaldı.
Alt yazıların olduğu yerde muhakkak dikkatli baktığınızda alt yazıları görürsünüz.
Ünlü model Kylie Jenner, yüzlerce kişinin öldüğü saldırıların ardından İsrail yanlısı bir hesabın paylaşımını yeniden yayınladı.
Silik bir görüntü var. Cihazımız Philips 47 PFK 6309-12 modeli. Ses var, görüntü yok.
Ama o paylaşımı pek de uyumlu olmadı.
Şimdi orijinal ledlerini takıp bir yıl garanti vereceğim.
26 yaşındaki prensesle İsrail'e destek mesajını sildi.
İstanbul Avrupa ANADOLU Yakası'nda evinizde, iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledlerini değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz.
Gazze sınırındaki saldırılar dünyada yankılanırken
Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Evet, cihazımız 47 PFK 6309-12. Gördüğünüz gibi cihazımızda ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdim. Pırıl pırıl oldu. İstanbul Avrupa ANADOLU Yakası'nda evinizde, iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Cihazımız Philips 47 PFK 6309-12. Ayaklı paneldir bu paneller. Bakın, çerçeve yoktur. Dikkatli baktığınızda çerçeveyi göremezsiniz. Ayaklı panel diye geçer bunlar. Yapışkan panel değildir. Yapışkan paneller yapıştırıcıyla yapıştırılır. Ayaklı panellerin altında ayak vardır. Uzman ekip tarafından açılıp yapılması gerekmektedir. Yoksa kesinlikle kırarsınız panelinizi, camınızı. Bu yüzden lütfen kendiniz açıp yapmaya kesinlikle çalışmayın. Çok dikkat ister ve malzemenizin olması gerekmektedir. 47 PFK 6309-12 ses var, görüntü yoktu. Orijinalleri takıp bir yıl garanti verdim. Pırıl pırıl oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.